Nasıl oldu?
Daha iyiyim.
Doktor kısa sürede ayağa kalkar dedi.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Biraz konuşabilir miyiz?
Ben...
Neden Melek ha? Hiçbir şey anlamıyorum. Bir sürü soru içinde dolanıp duruyorum. Neden diyorum? Melih neden bana ve aileme yalan söyledi? Önce bir abin olduğunu öğrendim. Sonra o kişinin evime giren, arkadaşım dediğim...
Kenan, ben istedim anlatmayı.
Peki neden söylemedin o zaman? İki kardeş amacınız neydi?
Ne amacımız olabilir? Ya belki abim beni bulabilmek için.
Peki neden Melek? Neden gizledin benden? İpek'le evlenmeye kalktı ya. Bu kadar ileri gitti.
Evlenmek mi? Nasıl yani?
Bütün o yalanlarıyla aileme yakınlaştı. Annem babam diye tanıttığı bambaşka kişileri evime soktu. Kardeşimden, ailemden ne istedi?
Ben yani o, o sadece beni bulabilmek için eskiden benim çiftlikte yaşadığım bilgisine ulaşmış. İzimi sürebilmek için de aranıza girmiş.
Pekala sorabilirdi. Konuşabilirdik.
Yapamamış. Yani benim oradan iyi anılarla ayrılmadığımı öğrenmiş. Bana bu kadar yaklaşmışken tekrar başa dönmemek için de korkmuş.
Peki diyelim ki İpek'e hisleri gerçekti. O zaman neden İpek'le ayrıldılar?
Kenan, eğer kötü niyetli olsaydı İpek'le evlenirdi değil mi? Yani bu, bu, bu oyuna devam ederdi. Ama yapmadı. Yani bak yaptığı şey doğru demiyorum. Ama o yani Kenan kimsesiz kalmış. Yıllarca yetimhanede büyümüş. Annesizliğin, babasızlığın ne demek olduğunu sadece onun gibi biri anlar. O her şeyi benim için yaptı. Ailesinden kalan tek şey için. Kardeşi için.
Demek artık bir ailen, bir abin var.
O benim geçmişim. Annem, babam, her şeyim.
Her şeye rağmen birbirinizi bulmanıza çok sevindim.
Ben artık gideyim. Abimin yanına gitmem lazım.